Bir dakika Mehmet'ten şey alacağım.
Al.
50 tane ver lan keke.
Gel.
Göz maske.
Fırat
Evet, ses kapalı. Tamam.
Hemen gelsene sola.
Geliyorum.
Bekleyin biraz, ben alacağım. Oğlum benim skill barı ezmiş geçmiş, daha yeni fark ediyorum ya.
Kapının canını indirmişler abi şimdi.
Ne indiriyor ki? Altında şey yok. Gel sol tepeye hemen, gel gel. Bekledim sizi bak.
%90'da.
Ya ben Ümit beni aşağı düşürdü ya bu.
Tamam iniyoruz iniyoruz. İn aşağı in direkt in. Sola gel. Koş koş sola koş koş.
Beni çek beni.
Koş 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 aldım sola 3. Devam. Aa, çekilmiyorsun lan burada, bekle biraz. 2 1 vur sola. Sola vur. Aldım abi seni.
Abi tam attım çekilmiyorsun deyince.
Ya yapma be.
Abi senin salaklığın ama.
Dur çekilmiyorsun burada dedim lan. Çektim bir de amına koyayım. Niye ton atıyorsun?
Tam.
Tam bir keko ya.
Hadi ya Fırat.
Geldim ya.
Alpay istiyorsan Ekin geri gelsin.
Gelsin.
<laughs>
Basın heralarınızı ya. Heralara bas. Toplansanıza bir yanıma. Bir tiş basacağım. Adamlar girdi içeri, farkında mısınız? Tiş bastım. Hera basın. Hera basın hemen. Gel yürü. Sol duvara Sol duvara 2 1 sol duvara vur.
Kanka bu.
Sol duvara vur. Geldi bak, geri gel. İkinci numara geri gel. Alan geliyor. Geri gel. Çık. Abi bir dakika susun bir Hera dedim lan. Basacaksınız bu kadar. CS'den önce demedim ben size. Şu kişi şu kişiye verecek, şu şuna verecek diye. Anlamadınız mı?
Şu an kanka bende bir krisis var, basmıyor.
Ne demek basmıyor ya?
Bilmiyorum.
İbex verecek sana Mustafa.
Krisis basmaz. İbex basar.
Gel sol duvara gel. Yanıma gel bir toplan. Toplan bir yanıma. Bok bok iş yapmayın. Ya olan versin diyorum. Duymuyorsunuz mu?
Dur veriyorum.
Yok.
Neredesin?
Lan İbex basmadığın şeyi verme.
Yok yok.
Oğlum bu.
Sol altına olduğu yerden gel yürü 3. Sol altına olduğu yerden gel. Devam et. 2 1 vur sol altına.
jbl.
Tamam.
Al tek. İn aşağı in, in hemen in. Sol merdivene doğru gel benimle. Yürü. Seri öyle. Sağdaki 9 yaptırı var tut. Bırak onu. Alan geliyor. Hazır 30 şat sola. Sola 30 şat full. Merdiven köşeye. Gel yürü tepeye. Tepeye yürü gel benimle. Gel gel gel. Kapıyı kırıyorlar bak. Gel sağdan gel sağdan gel. Dön sağa dön sağa dön sağa gel. Sağa gel sağa gel sağa gel. Gel yürü yürü yürü. Yürü. Sağ altına bak. Bak toplanmış olanlar görüyor musun? En sağ ileriye yürü. Devam et. Altına 3, 2, 1 vur oraya. Vur hemen. Vur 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 vur. Bak. Alpay'a bak. Kaçinski'ye bak. Geri zekalı mısınız siz?
Tamam.
Sağ alt diyorum lan.
Ben kapı önünde sandım.
Gel benimle. Hayırdır bir hafta oyun mu unuttunuz?
Hayır oğlum, remlere vurun diye bağırıyorlar arkadan, ben de remlere koştum.
Abi ben mi?
Abi sen komutçuyu değil onlara mı dinliyorsun?
İçeri temizlemen lazım. Gel hemen gel sağlı. İn altına. Ayrılma birbirinden.
Sol vurdum.
Bilmiyorsan oyun R önde. Sol ileri 3. 2'ye 1 vur sol ileriye direkt vur. 2 numara ton at. Hatta direkt at.
Kür geldi.
Direkt at. Direkt at. Direkt at. At at at. At. Alan Fırat. Burada mısın?
Bile çat. Ne buradayım bir rehber yapıyorum.
Tamam. Konuş. Konuş. Magic Hammer vardır üstüne bas.
Elim DB'de kaldı yani.
Magic Hammer vardır üstüne bas.
Var. Çeker misin?
Aldım. Beni mal etmeyin ya. 4 oldu amına koyayım.
Sağ altın mı şey. Sağ kapı.
Bekle gitme. İnmiyorsun aşağıya. Bekle. Sağ altın olduğu yerden baş geliyorlar. 3, 2, 1 buna vur. Vur. Vur direkt 2 seri restore sil.
Restore sil.
Attım 10K'yı.
Sil. Güzel. Bir daha gelir. Kıramazlar bunlar falan ya.
Kür de gelecek yürü.
İlk direkt 15 tutarız. Ya in aşağı. İn hemen in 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 devam et. Sadıklara devam et. Yürü yardır oraya. Gel solda bir toplanacaklar. Kaldılar. Yürü yürü yürü. Sollara doğru yürü. Çık lan 3, 2, 1 vur tek zamanı. Vur 45'in ileriye.
Restore sil sonra.
Vur 45. 8 staffla dön arkana. Staffla içindeki varıyor'u. Varıyor'u kesme. Koş hemen şimdi tepeden yürü aşağı iniyorsun bak kapının ağzına koş. Koş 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 stafflayarak yürü bak gel. Gel gel kapı kırılıyor çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Kapı kırıldı.
Bekle burada kapıyı atıyorsun. Bekle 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 kapıyı atıyorsun bekle. Bekle. Arkan gel dikkat et. İn aşağı aşağı doğru in aşağı merdivene doğru in. Ona doğru kapıya doğru in kapıya doğru in. Vur kafana. Kapıya doğru in vur kafana. Kapıya in vur kafana.
Hemen restore sil.
İkinci vurma. Adam yok lan. Şunları kes. Bekle. Bekle. Dön bir daha şimdi vur kapıya. Vur kapıya. Vur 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 kapıya vur. Adam yok ki amına koyayım. Altta SC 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 atacağım. Geri doğru gel tam bizim atma. Gerek yok. Geri gel. Geri gel. Geri. R oyna. Gel kafamda kal. Arka karusket geliyor. Bak hazır ol. Kal alacağım ben. Bekle biraz. 3. Bekle biraz. Aa kal yok üstünden. Sıçtık. JBL al kal.
Al beni.
Al kal buraya al buraya al buraya al buraya al. Hemen gel arka karuskete dön. Karuskete önüne 3.
Al.
2 1 karuskete vur direkt. Dön arkana karuskete vur.
Eli kürde adam.
Hemen vur. Seri ya. Seri biraz daha seri beyler hadi. Al tek seri. Parçala.
DB var.
Merdivenler gelebilir. Dikkat. İçindeki merdiveni kessene bak. Kes kes şeyi kes.
Restore sil.
Merdiveni kes bak. Merdiveni kes. Merdiveni kes kes bırakma bırak. Staffla staffla. Staffla staffla. İndirdiler bak dikkat edin. İndirdi. Hemen ton at. Bu inenlere direkt nova atıyorsun gel. Sağlı yürü direkt. Sağlı yürü yürü yürü. Ice var. Yo T mi basmışım?
Attım.
Yürü T basmışım. Yürü yürü. Stafflayarak yürü. Stafflayarak yürü. Koş sağ içeri. Gel direkt presten başla. Orta pres var. Yürü. Staffla direkt onu.
Süperli tekli yani.
Kes. Adam patladı lan.
Patladı silah.
Adam patladı yürü. Dön bir monument üstüne bakalım. Gel bir.
Kal aldı. İnik.
Dön arkana. İne 3. Minör atacağım. Önüne bana varsa minör atacağım. 2. 1 buraya. Vur vur vur. Vur deriye.
Pres süperle de öldü.
Al ZTX'leri. Ağacın yani bir daha gelecek bak. ZT kal seri seri. Ağacın dibine adam bırakma. Ağacın dibine gir bak sağ dibe. Sağ dibe gir adam kes. Sağ dibe gir adam kes seri gibi bak. Kes kes kes. Bak gider kes. Sağ dibde ağaç bak kanatsız. Her aldı geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
Kal attı. Sil restore.
Dön 30 at bir. Odanın önünde vur.
Aldım onu da.
Restore sil vur.
Arkada vurdu.
Hemen ton al. Al ton. Preser ton atsın. Hemen gel yürü aynı yere. Yürü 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 yürü. Bak önün merdivene 3. Önüne de sol kapıya doğru 2. Yürü devam et. Banka tam banka kafasına. 2 1 vuruyor. Bankanın kafasına vur. İkinciyi vurma. Gel geri. Geri gel geri gel. Odaya koş koş odaya koş odaya koş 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 koş. Devam et gel.
Restore sil öyle yürü.
Dön arkana bir daha. Dön bir daha arkana bankanın üstüne gel gel. Bak mele girdi. Sağ bir ağaç geldi. Geri gel. Bir tur geri gel. Bir tur geri gel. Bir tur geri gel. Bir tur geri gel. Gel geri.
HP restore'yi sil. Şu Perpitance HP'yi sil. Restore gelmez.
Hangisi o? Resistance.
Turuncu olan, Perpitance olan.
Tamam. En son atıldı zaten.
Hmm.
Gel yürü yürü. Yürü gel önüne gel.
Müsait olunca biri Hera versin ya.
Yürü önüne. Tamam yürü. Benimki vermiyor trade verilmiyor. Gel devam et. Sağ dibe ağacın dibine 3. 2'ye 1 vurdu ağacın dibine. Vur direkt 2'yi de vur seri.
Bana da verebilir.
Abi restore'nin sil kür geldi.
Ya da Hera sızma tamam.
İzzete kal. TRS olan var mı?
Bende
JBL'e verdim.
Bana da
Ya bak.
İbex var da.
verin abi. Heresiz oynuyorum ya.
Sağda bir daha geldi.
Fırat'a verdim ben.
Tamam gel bir daha.
Fırat'taki var.
Gel gel. Yok sağda bir daha geldi. Banka üstü düşüyor. Banka arkasına düşüyor. Banka dibine düşüyorlar bak dibine. Kal yanımda. Bak tam en dibe düştüler şu an. Bekle yanımda. Bekle. Şimdi koş dibe. Dibe koş. Dibe koş. Devam et. 3, 2, 1 vur dibe. Tam dibe vur. Oraya nova takmayın. Vur vur vur.
Restore sil.
Vur.
Abi HP Perpitance miydi? Onu attılar yine ya. Sil şunu.
Arkamız geliyor.
Tamam dön arkaya. Dön monumente doğru dön. Monumente dön stafflayarak. Staffla beyler boş durma. Staffla içinde hepsi siyah girmiş.
Sağ kapı patladı.
Devam et sen içeriye. İçeriye gel odaya gir. Gir odaya gir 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 gir. Odaya doğru gel biraz. Kapı ağzına bakalım mı?
Alpay sonra bana ver.
Beni alsana
Yürü önüne.
Jaco'yu çek ya.
Ümit. Al beni al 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 al.
Jaco'yu çek. Çek Jaco'yu çek.
Aldım ben onu da. Ne yapıyordu? Aldım DPS'ini.
Abi restore sil. Abi 10 attım bir tane.
Yürü. Yine attı ya bunu. Restans yine attı bu. Gel. Emine'yi aldım. Kim orada duran PS'e? Aldım Özkan seni.
Benim ben helal atıyorum. Dur.
Sol kapıya koş. Sol kapıya koş gel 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 gel. Gel gel. Gel seri gel. Yürü 62 bas devam et. Köprünün ağzına 3. Gerek yok bizimkiler. Staff'ı içindekine. Staff'ı devam sağ önüne sağ önüne sağ tona doğru vur. Tona doğru vur. Tona doğru vur olduğun yerden. Seri vur 2'yi de. Gel geri. Geri gel alan geliyor. Geri gel. Geri gel. Yandaki eşekler vurmuyor ya.
Bir 10 kalktım.
Gel geri gel.
Aldım ben onu. Kür de geldi.
Nere lazım size ya?
Beni alsana.
Stafflayarak geri çık çık çık. Stafflayarak geri çık. Aldım ben de Everest'i. Almadım bekle. Dön sol kapıya 30 çat. 30 çat. 30 çat 30 çat. ZT kal. Al ZT. ZT kal. En sağ kapıya dön. Dön sağ kapı geldi. Devam et yürü gel. Gel hemen. Yürü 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 yürü. Yürü dışarı doğru. Sağ 3. 2. Gerek yok. Dön solda bankaya doğru koş. Bankaya koş. Bankaya koş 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 bak. Yeni kapıdan girenler bak. Katapultların üstüne yürü devam et. Katapultların üstüne koş 3. 2 1 1 ileri.
Kür geldi.
İleriye vur vur ileriye vur. Vur hemen.
Sollu sollu biraz.
Restore sil.
Sollu sollu.
Vur hemen. Seri vur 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 vur. Vur sen vur. Gel geri hemen. Geri gel odaya dön.
Stafflayarak geri çık. Staffla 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 staffla.
Dön odaya restoration. Dön odaya restoration gel. Geri gel direkt. Çık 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 çık.
Ümit tavrını kapatmışlar.
Boster'ı silin.
Ney Fırat? Ya şu HP'yi atmayın ya.
Boster'ı silin.
Tavanı kapatmışlar.
Tamam dön bir daha gel. Arkan Emin nerede? Arkaya açıl açıl staffla.
Kafan geldi.
Açıl staffla. Dön staffla. Dön staffla. Dön staffla, Emil'i aldım ben.
Ben bir on daha aldım.
Tohumunu kapatıyor adam. Aynen öyle. Gel gel gel. İçindeki parti başını stafflasana bir. Kafana nova 3 2 1 vur kafana.
Kür geldi.
Kafana vur bana. Kapıya doğru vur. Vur kapıya çabuk vur. Hemen şunlar bir bayılsın. Seri.
Restore geldi sil. O aldım onu da.
O sol kapı çok kötü girdi. Kör attım ben, içeri gir. Kör attım içeri gir. Alan gelecek bak. İçeri gir. Restore sil. Sil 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 sil. Fırat konuşman lazım.
Bir 10k kaldırdım.
Restore sil.
Dön bir dakika. İçeri doğru dön. İçeri dön. Sol bak sol kapıya sıçrat dön. İleri 45'leri salla. Salla 30 45. Geri gel. Alan geldi geri gel. Alan geldi geri gel. Onka bas.
Aldım onu da.
Gel geri. Dön arkana şimdi 3 kapıya çiftle.
Kür geldi.
2 sol kapıya doğru çık. Bir vur nova teklomanu. Tek 45'inde vur.
Restore sil.
Tekloma 45 vur. Tekloma 45 vur. Vur şimdi diğer novalarında. Vur diğer novalarında ırk geldi. Vur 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 vur. Tutarsınız.
Aldım onu. Ah mana çekme.
Mana sıfır. Sikeyim manaya bak.
Hemen kalk.
Kaç?
Kalk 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 kalk. Aa, öldüm ben.
Beyler kapı çalıyor. Ümit kapıya bakayım. Çocuğun anahtarı yok. Hemen geliyor.
Bir dakika öldüm ben de.
Hemen geliyor.
Kal alacağım. Kalacağım. Uğur kal al. Var mı sende? Al kal kafana vur. Al kal kafana vur. Vurun kafanıza. Vurun kafanıza. Güzel yerde. Hemen kalk.
10k yok yani şu an.
Ben bankadan kalamamışım. Bak kafayı yiyeceğim şu an ya. Kendime tüküresim var. Dışarı sikmişsiniz amına koyayım ya. Bir saniye. Bir saniye bekleyin. Ya şu Efe boss attılar, kafayı yiyeceğim vallahi var. Bir dakika dur dur dur. Emil al kal. Emil al kal şuraya hemen. Çabuk al çabuk al çabuk al.
Ben
Aldım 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 aldım.
Kalk ölme.
odadayım.
Fırat ölme. Fırat ölme mümkün olduğu kadar. Yürü. Yürü bir daha gel. Köprüye doğru yürü. Köprüye doğru yürü. Yürü yürü kapının ağzına devam et.
Geldim ben ha.
Kapının ağzına devam et. 3, 2'ye 1 vur kapının ağzına. İleri doğru vur. Vur 2 numara. 2 numara vur. Vur hemen.
Kürü de geldi.
Odaya doğru koşsana hemen. Gir odaya bak ton tarafı gelecek. Stafflayarak yürü.
Stafflayarak gel. Stafflayarak.
Aynen öyle. Staff staff staff. Devam et devam et devam et. Devam et. Karşı kapıya 33 at.
Emil'deyim ben. Yürü.
Karşı kapıya 33 at. Karşı kapıya 33 at. Irk girmiş bak. Bizimkiler mi? Hepsi bizimkiler lan. Bekle.
Manayı boşa attım acaba.
Odaya gir bir tur. Odaya gir bir tur 45 at. Sadece gir odaya 45 at varsa. Vur 45'lerini 2 45'inde vur. 2 45'inde vur. Az tek geliyorsa. Uğur bana hemen trade'den versene şey. Attım.
3,5 dakika kaldı Ümit ya. Tutarız.
Taşın üstünde bir asas kesiyor ya. Çünkü kesin.
Tamam gel yani taşın üstüne gel direkt. Tek diyeceğim de. Gerek yok.
Alpa'ya
Kapının üstüne gel. Bak Monus'a geri stafflasanıza. Monus'a geri staffla.
Ben onu aldım, bir tane daha ölme Emil'i.
ACSC yok. Bankosu var. Var mı Emile? Mesut.
Şimdi seyircilerin komple bitti.
Geri gel.
Yo bitik de değil lan. Var hatta 16 dakikası var.
Dön arkana 3. Gel gel. Köprüye doğru çık gel.
Al beni al.
Köprüye doğru çık gel. Köprüye doğru çık. Emily'yi aldım ben oradan. Tom dolu mu? Devam et ileriye 3. Köprünün ağzına 2. Yürü 1. Vur oraya vur. Vur.
Restoranı sil sonra sil. Sil.
Gel geri gel. Gir yine arka odaya. Sağdan çıkacağız bu sefer.
Stafflı şu içindekileri geçer.
Odadan çıkacağız gel. Sağ tarafa gidiyoruz gel. Sağ tarafa kim var ya.
Staffla staffla içini staffla için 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 için.
Var ya.
Kes şu kekoyu ya.
Çık hemen çık bankaya.
17.
Tohumuna gelsene. Tohumuna gel. Tohumuna bak. Tohumunu kapatmışlar. Gel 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 gel. Gel hemen. Ölüm gibi cücelere kataplar üstüne vur. Vur kataplar üstüne. İki tane ikinciyi vurma bekle. Bekle. Geri gel, geri gel, geri gel. Ulan sağ kapı girdi şansımıza. Bekle biraz.
10k attım bir tur.
Geri gel.
Aldım onu ben, yürü.
Tamam tamam geri gel. Geri gel. Geri gel.
Fırat 10 mu attın orada?
Evet attım.
Ha, geri gel. Çakıştırma çakıştırma. Dön arkana. Stafla. İçindeki var stafla.
Kim bu ya? Hutesini kaldırıyorum şunu.
Attım 10k'yı.
Geri gel. Geri gel.
2 geldi. Şöyle geldi.
Çık geri. Hemen al. Yanıp sönüyor herkes. Geri gel bir tur. Odaya gir.
Sola koşsana, sola koş, sola koş, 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 koş. Karşı ağacın dibi bak. Yürü oraya. Devam et, devam et. Tona doğru yürü bak. Yürü, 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 yürü. Gördünüz mü merdivenin ağzını? Sol dip ağaçlardan çıktı bak. Ağaçtan çıktılar. Koş, koş, koş. 3. Yani 2'ye 1 vur ileriye, vur ileriye, vur ileriye, vur, vur, vur.
Sil restoreni sil.
Vurun lan. Aa kör dedik. Rahat vurun. Restoresin. Niye düşmediler? Gel geri.
Şimdi çıkmışlar yukarı, şimdi geliyorlar.
Stafflayarak gel.
Mono'ya çalışıyorlar lan kapı.
Stafflayarak gel. Stafflayarak. Stafflayarak gir. Stafflayarak gir.
Aldım onu.
Stafflayarak gir, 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 gir. Stafflayarak gir.
Abi Emily nerede ölüyor gördün mü?
Abi 5K canım var. RPR yapmam lazım.
Abi sikerim 5K canını, solda ne işin var?
Aldım bir 10K.
Aldım ben, kal bekle. Kal aldım bekle.
Sunduras'a gidiyor.
Kafana vuruyorsun. 3, 2, bekle.
Aldım onu ben.
Bekle biraz, ölme, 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 ölme.
Kol aldılar, aldım şimdi.
Ölme. Karşı kapıya koş, sol kapıya koş. Vur sol kapıya, sol kapıya vur. 10 kapı Fırat. Fırat 10 kapı Fırat.
Atamıyorum ya elimde.
Abi hiç 10 katmadın ki sen daha. Çakıştırıyorsun sürekli zaten. Gel sağ köprüye.
Yok oğlum şey çakıştırıcı vardı
JBL
Köprüye doğru koş.
da.
Gel köprüye, köprüye koş.
var, JBL kol alacak ya, dur.
Al, al. Kal yok ki bende. Kal yok bende.
Bende var.
Beni al.
Sağ köprüye koş ya koş. Köprüye doğru koş 3. Köprünün ağzına. Cebeli aldım ben buraya. Devam et. 2. Kapının ağzına vur. Kapının ağzına, kafana vur. Kafana vur, vur. Kafana vur. Vur kafana.
Onu aldım.
Koş içeri. İçeri geç. Stafflayarak yürü. Yürü yürü. Stafflayarak yürü. Yürü devam et. Kör kafanı, monun kafaya kör attım.
Restore sil.
Bak monun kafaya LR 45 at. Kilitlensinler. 30 at. LR 45 30 at. Monun kafaya LR 45 30 at. Sağ kapıya Nova döndü. At LR 45'ini sağ ileriye. Hazır. Vur Nova'larını sağ ileriye. Çiftle vur.
Aldım ben bir on, kür geldi.
Çiftle vur. İkinci vurmadan sol kapıya vur. İkinci vurmadan sol kapıya vur. Dön sol kapıya vur. Vur direkt.
Taşa hel atarsın Fırat arada bir de. Canı full şu an.
Vur vur vur. Tamam bitti ya. Burada biter bu. Sola doğru çık gel ya. Çık gel yürü.
Beyin şu an error veriyor biliyor musun? Daha yeni geldim de.
Çık sola çık gel. Sola çık gel. Sola çık gel. LR peşini salla ileriye. Geri gel. Alan geldi. Geri gel. Alan geldi. Geri gel. Gel geri.
Aldım ben on.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Odaya doğru kapının ağzına gel. Odanın kapının ağzına gel. Bekle. Sol kapıyı 3 olduğun yerden 2 1 vur sol kapıya. Yeni geliyorlar. İkinciyi vurma 45 vur. Dön sağ kapıya. Ya. Gel sağdan çık. Çık çık. Bitti. Bitti.
Restore sil.
Yürü sağa direkt. Çık tona koş. Tona koş. Tona tutmaya çalışacaklardır. Gel. Gel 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 gel. Tona gel. Bak hepsi tonla yürü. İkinci ona dönmek üzere. Devam et. Ton ortasına devam et. 3. Devam et. Yürü ileri. 2 1 vur ileri. Vur. Vur vur vur.
Aldım onu ben. Kür de geldi.
Hala bize bakıyorlar ya. Saflayarak yürü. Ya karşı kapıyı gördün mü lan?
Kapı girdi sol.
Gitme lan. Gitme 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 gitme.
Staffla staffla içini staffla staffla.
Bekle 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 bekle. Köprü tarafı. Odaya koş. Odaya koşun lan. Köprüden gir. Köprüden yürü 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 öne. Yürü yürü yürü. Kapının ağzına Novan dönden vur. Kapının ağzına Nova dönden vur. Kapının ağzına Nova dönden vur bak. Döndün Nova vur.
Sil restoreni. Kür geldi.
İçeri gir temizle. İkinci Nova'ya gir içeri vur. İkinci Nova'ya gir. Bak bunun ağzına vur. Bitti ya. Hadi lan bit lan. Bir gir içeri vur.
Sıfır remime diyor lan.
Taşa hel, taşa hel.
Taş el taş el Fırat. Oha odanın kapının ağzına bak.
Oo.
Kal alacağım kal. Kal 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 kal. Aldım kal. Dön hemen kapının ağzına osuç at bak. Monumentin üstüne osuç at. Monumentin üstüne osuç at. LR. LR osuç at. Nova dönden vur.
Taşa hel, taşa hel, taşa hel.
Nova döndü vur. Nova döndü vur. Nova döndü vur. Nova döndü vur. Atmadan ama nereye bitti ya?
Bitti demek ki işliyor.
Bir dakika, bir dakika.
Nova'nın üstüne vur. Onun üstüne vur. Vur vur vur.
Ben heal'deyim.
Vur.
10K çıktı şu anda.
Onun üstüne sürekli vur.
Sağdan girecekler.
Sağa dön, sağa dön vur.
Sil restore.
Sağa gir, sağa gir vur. 10 kar. Restor'a gel.
Attım 10K'yı.
Vur sağa, sağa vur, sağa vur, sağa vur.
Tam kür.
Geri gel gel, geri gel. Odanın kapısına gel. Odanın kapısına kal, al kal, kal alanım. Olan biri kal alsın çabuk.
Aldım.
Gir odaya, odaya gir. Odanın ağzı full lan. Çık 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 çık. Bir dakika çık, bir dakika çık.
Bir tur 10K kaldırdım.
Bit lan artık, bit lan. Bekle.
Oğlum kol al, kol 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 kol.
Mehmet kal, Mehmet kal, Mehmet kal, Mehmet kal. Kafana vur, vur kafana vur, kafana vur.
Tamam restore sil hemen.
Kafana vur. Bana nereden Z'ye baktın ya?
Sil gelecek bak sil.
Odanın içi full ha.
Bir daha sil, bir daha sil.
Temizlediler bilmiyorum ama Mon'un kapısı çat. Mon'un kapısı çat.
Tutmuşum.
Saniyeler var ya. Sağ ol çat. Bitti.
Bitti.
Yakarım.
Coming soon.
Hemen bir şuradan Sunduresi'ye çıkayım tekrar yapayım.
Ben şu mobbingi silemiyorum lan.
CS bittiği için olabilir. Adam CSW'ye girecek üstüm yanmış diyor. Şaka mısınız ya?
Abi burayla alakalı bir şey o. Orada rehber yaptım ben zaten.
Tamam mı? Magic Cover diyen bir şey yok mu üstünüzde?
20'de kalmış benimki ya.
20'de benim var.
Ben yemeğe geçiyorum gençler. Bir şey olursa söylerseniz.
Yazın lan partiden kaç kill? Partiden yazın kaç kill? 20.
MP kasamamışız oğlum.
Benim de 20, ben çıktım yanlış.
Ben server 2'ye geçiyorum. Kanat alacağım.
Ne yapacaksın orada?
Ya da dur bir daha biri bir
2'de yok kanat, ben bugün bak.
GB satacağım.
Bravo.
Bilmiyorum haber ver.
Şimdi Hakan gelir eder.
Ben bu hafta sıçtım. Ben bu hafta ama o Delos'u bırakmam içeri yani. Bu arada Cüfgiga başlayacağız ha.
Hadi başlayalım.
Hadi.